Taptuk Emre'nin kızı Bacım Sultan'ın kabrindeyiz. Bacım Sultan rivayete göre babasından bu ahaliden bir hanımefendi Taptuk Sultan'dan kızı isterler. Taptuk Sultan kızı o kişilere verir ve almak için bir düğün alayı giderler. Babasının köyünden kızı getirmek için yola çıkarlar. Nitekim kızı alıp dönerlerken bir ara bir yerde namaz kılmak için dururlar. Atlarından inerler. Bakarlar ki kız yok. Kız kaybolmuş. Hemen Taptuk Emre'ye giderler. Ya kız senin yanına mı döndü, baba ocağına mı döndü diye sorarlar. Taptuk Emre de kızım aradığını buldu. Artık şimdi siz gidin onu bulun. Bulduğunuz yerde düğünü yaparsınız der. Nitekim düğün alayı sağa sola yayılır ve Bacım Sultan'ı tam burada bir ardıça yaslamış vaziyette bulurlar. Derler Bacım Sultan'a, haydi düğün merasimine gideceğiz, düğün alayına katılacağız. Hayır, ben gelmem. Ben buraya kadar geldim. Siz söyleyin oğlunuza, yani damata, o buraya gelsinler ve onu buraya getirirler ve burada evler ve köy oluşmaya başlar. Nitekim evlenmişlerdir artık o beyefendiyle Bacım Sultan. Aradan bir zaman geçer. Taptuk Emre'nin yani babasının geldiğini duyan Bacım Sultan tam o arada da hamuru yapıp herhalde işte ekmek falan yapacak. Elleri hamurlu vaziyette kalkıp babasını karşılamak ister. Koşup ilerlerken bakar ki elinde hamurlar var. Yıkamak ister ama artık o bulunduğu yerde su da yok ve toprağa vurur. Ya mübarek çık, ya mübarek çık, ya mübarek ayıp olmasın, babamı da böyle karşılamayayım. Bir su peydah et der ve oradan bir su çıkar. O su hala bugün mevcut akmakta ve hamur hani böyle tuzludur. O koku hala suda mevcut. Şimdi oraya gideceğiz. Buyurun. Bacım Sultan'ın babasını karşılamak için yola çıktığında ayıp olmasın babama böyle görünmeyeyim diye ellerini toprağa vurduğu rivayet edilir ve oraya toprağa vurduğunda ya mübarek çık, ya mübarek çık, ya mübarek çık da elimi yıkayayım der ve oradan su peydah olur, su çıkar. İşte o suyla da elini yıkar ve babasını karşılar. Rivayet böyledir. Buraya da zaten kuyunun adı ile müsemman hamurlu su deniliyor. Biz de içtik suyu. Rengi biraz böyle hamura benziyor. Hafif sarımtırak bir rengi var ve tadı da hamur biraz tuzludur ya, öyle bir tadı var. Burası Tekke Köyü. Ankara'nın Nallıhan ilçesine bağlı yaklaşık 14 kilometre uzaklıkta. Tekke Köyü olmasının hasebi de Bacım Sultan kapısını herkese açmış, gelen geçen misafirler çok izzeti ikramda bulunurmuş. Bu sebeple adı Tekke olarak kalmış. Bizler buraya geldik, bir tavsiye üzerine geldik, gezdik. Çok memnun olduk. Sizlerin de buraya gelmesini temenni eder. İyi günler dileriz.